Evet.
Ben kaldırmadım.
Hepinize yazıklar olsun. Bir soru çözümüne gelmediniz.
Hocam 1.65.
Şimdi tekrarlıyorum. Fonksiyon x eşittir 2 için türevli ise diyor. Şimdi x eşittir 2 fonksiyonun neyi? Kritik noktası. Şimdi kritik noktada türevli ise fonksiyon. Neye bakacağım? Önce limite bakacağım. Sonra sürekli olup olmadığına bakacağım. Sonra da kritik noktada türevli ise sağdan soldan türevini alacağım iki noktası için. Önce limitle başlayalım bakalım. Limit x giderken, ay şunun rengini değiştirelim. Limit x giderken 2'ye soldan fx. Şimdi 2'den küçük değerler hangisini alacağım? Şurayı. Ax artı b'yi alacağım. Limit x giderken 2'ye soldan ax artı c pardon. X yerine de 2 yazdım. Yani 2a artı c oldu. Kalsın bu. Şimdi iki noktasına sağdan yaklaşalım. Limit x giderken 2'ye, Kaan konuştuğunu duyuyorum burada. Yazı yazarken de sesin geliyor kulağıma.
Hocam Efecan gibi.
Hocam benden konuşuyordum.
Efecan gibi hocam.
2'ye sağdan yaklaşıyorum. 2'den büyük değerleri alacağım. Yani şunu alacağım. X kare eksi a'yı. X yerine de 2 yazdığımda 4 eksi a olacak. Tamam, limit değerlerini buldum. Bir de o noktadaki görüntüsüne bakayım. Yani hani süreklilik için o noktada tanımlı olması gerekiyor ya. Yani f2'yi bulayım. X yerine 2 yazarsanız eşitliğiniz zaten neye eşit? 6 artı b eşit. Burada x'e yani bir sabit değer var. Sabit bir fonksiyon var. O yüzden x yerine ne yazarsanız yazın bunu değiştirmeyecektir. Dolayısıyla sağdan limit, soldan limit ve o noktadaki değeri birbirine eşitse süreklidir diyorduk. Sürekli olduğunu biliyoruz biz. Nereden biliyoruz? Çünkü bu noktada türevli diyor. Türevli ise o noktada sürekli olmak zorundadır. Şimdi eşitliyorum. 2 artı a, pardon 2a artı c, yanlış yazdık. 2a artı c eşittir 4 eksi a'ya eşittir 6 artı b'ye. Şimdi buradan A, B, C arasındaki ilişkiyi görebilirsiniz. Bulabiliriz tabii ama sonuçta bir bilinmeyen bulmamız gerekirse bulabileceğimiz bir bilinmeyen var mı? Yok. Kalsın bu burada. Kullanacağız biraz sonra. Şimdi iki noktasında türeve bakalım. Sağdan ve soldan türevini alalım. Bakalım neler bulacağız.
Yani f üssü 2 soldan. Şimdi 2'ye soldan yaklaşıyorum. Yani şu değeri alacağım. Bunun türevini alacağım. Alıyorum hemen türevini. Ax'in türevi a. C sabit zaten, türevi 0. Dolayısıyla 2'nin soldan türevi neye eşit olacak? 2 noktasındaki soldan türev a'ya eşit olacak. Şimdi sağdan türevi alıyorum. 2'den büyük değerler. Şunun türevini alacağım. Nedir bunun türevi? 2x. X yerine de 2 yazdığımızda 4 değerini bulacağız. Sağdan türev soldan türeve eşit olacak. Dolayısıyla a'nın değeri ne olacak buradan? 4 olacak. Zaten bilinmeyenlerden bir tanesini bulduğunuzda diğerleri de çorap söküğü gibi gelecektir. Yerine yazacağız çünkü. Şurada yerine yazıyorum bakın. 2 çarpı a yerine 4 yazıyorum. Artı c eşittir 4 eksi 4 eşittir 6 artı b. Şimdi sonuçlandırıyorum artık. Burası ne oldu? 8 artı c oldu. Burası 0 oldu. Burası da 6 artı b oldu. Bu durumda c'nin değeri ne olacaktır? Eksi 8 olacaktır. B'nin değeri ne olacaktır? B'nin değeri de eksi 6 olacaktır. Bizden zaten c'nin değerini istemişti soruda. Eksi 8 cevabını buluruz. Teşekkür ederim.